Heyecanını ve mutluluğunu yaşıyoruz. Şahsınızda aziz milletimizin yeni yılını tebrik ediyorum. Değerli çalışma arkadaşlarım, önce, önceki yıllarda olduğu gibi iki bin yirmi dört yılında da Ulaştırma ve Altyapı Bakanlığı mensupları olarak milletimizin geleceğine ışık tutacak büyük projeleri hayata geçirdik. Yılın ilk ayında Gayrettepe İstanbul Havalimanı metro hattının son halkası olan Kağıthane Gayrettepe kesimini hizmete aç-, açmıştık. Şubat ayında ülkemizin en eski demiryolu hatlarından biri olan Sirkeci Kazlıçeşme arasında atıl vaziyette duran sekiz virgül üç kilometrelik hattımızı modernize ederek Kazlıçeşme Sirkeci raylı sistem hattını hizmete sunduk. Mart ayında Bakırköy Sahil, Bahçeli Evler, Güngören, Bağcılar, Kirazlı metro hatları, Kocaeli Şehir Hastanesi tramvay hattı, Halkalı İstanbul Havalimanı metrosunun Arnavutköy İstanbul Havalimanı kesimini açtık. dokuz Temmuz'da ülkemizin ilk yerli ve milli haberleşme uydusu TürkSat altı A'yı da başarıyla uzaya fırlattık ve üç gün önce kalıcı yörüngesine de ulaştırdık. on Ağustos'ta Çukurova Uluslararası Havalimanı'nı açarak iç hat uçuş nokta sayımızı elli sekize çıkardık. Dış hatlarda ise yüz otuz bir ülkede üç yüz kırk dokuz noktaya ulaştık. Ekim ayında Aydın Denizli Otoyolu'nun son etabını da hizmete alarak otoyolumuzun tamamını hizmete sunmuş olduk. Yine iki bin yirmi dört yılı içerisinde toplam üç yüz elli yedi kilometre bölünmüş yol yaptık ve son yirmi iki yılda yirmi üç bin altı yüz yirmi dokuz kilometre bölünmüş yol inşa ederek toplam bölünmüş yol uzunluğumuzu yirmi dokuz bin yedi yüz otuz kilometreye yükselttik. sekiz yüz altmış kilometrelik yolu bitümlü sıcak karışım kaplamalı hale getirdik ve B S K kaplamalı dört yüz otuz dört kilometrelik yolu da yeniden onardık. Böylece toplam B S K kaplamalı yol uzunluğumuzu otuz bir bin yedi yüz yirmi yedi kilometreye ulaştırdık. otuz altı kilometre uzunluğunda on yedi adet tünel açarak toplam tünel uzunluğumuzu yedi yüz seksen dokuz virgül dört kilometreye yükselttik. yirmi üç buçuk kilometre uzunluğunda yüz kırk altı adet köprü inşa ederek toplam köprü uzunluğumuzu da yedi yüz doksan yedi virgül dört kilometreye çıkardık.
otuz dört adet tarihi köprüyü restore ettik. Elbette iki bin yirmi dört yılında en önemli gündemlerimizden biri de Bolu Dağı Tünelimizi otuz sekiz gün gibi kısa bir sürede başarıyla altmış yedi metre uzatmamız oldu. Bildiğiniz üzere Ankara yönünde ulaşım sağlayan tüpü iki bin yirmi üç yılı içerisinde doksan metre uzatarak hizmete açmıştık. Çalışmaların ikinci ayağı kapsamında İstanbul yönünde hizmet veren tünel portalının uzatılmasına da otuz bir Temmuz iki bin yirmi dört tarihinde başladık. elli gün sürmesini planladığımız çalışmalarımızı otuz sekiz günde hızlıca tamamladık. Türkiye'de ulaşımın can damarlarından biri olan Ankara-İstanbul geçişi artık çok daha hızlı ve çok daha güvenli. İnşallah Bolu Dağı Tüneli'ndeki bu çalışmalarımızın ardından olası bir yoğun yağış döneminde bu kesimde daha önce yaşadığımız olumsuz durumların hiçbirini yaşamamış olacağız. Kıymetli karayolcu arkadaşlarım, ayrıca her kış mevsiminde olduğu gibi bu yılda Karayolları Genel Müdürlüğümüz yedi gün yirmi dört saat çalışma esasına göre kar ve buzla mücadele çalışmalarına devam edecek ve yollarımızda trafik güvenliğini sağlayacaktır. Soğukların kendini iyice hissettirdiği ve kar yağışlarının yaklaştığı bu günlerde kış programımızı da hazırladık. Planımıza göre yurt genelinde toplam altmış sekiz bin beş yüz elli kilometrelik karayolu ağımızın üzerinde dört yüz elli iki karla mücadele merkezimizde on iki bin altı yüz otuz dört makine ve ekipmanla ayrıca on üç bin iki yüz seksen üç personelimizle hizmet vereceğiz. Karla mücadele çalışmalarında kullanılmak üzere yedi yüz otuz sekiz bin ton tuz, dört yüz yirmi iki bin ton metreküp tuz agregası, kritik kesimler için on bir bin beş yüz yetmiş altı ton tuz çözeltisi merkezlerimizde depoladık. Bunun yanında karayollarımızdaki tipi ve esintilere karşı da dokuz yüz yirmi altı kilometre kar siperi inşa ettik. Ayrıca Karayolları Genel Müdürlüğü bünyesinde kurulmuş olan Karla Mücadele Merkezi'nde güzergah analizi, karla mücadele çalışmaları, açılan kapanan yollar ve anlık trafik monitörler üzerinden takip ediliyor. Ayrıca yine ekiplerimiz yılbaşı dahil olmakla beraber görevlerinin başında bulunmaya devam edecek ve yol kenarında bekleyen karla mücadele araçlarımız gerekli görüldüğü anda yollara müdahale edecekler.
İstanbul-Ankara Ankara bağlantısını sağlayan Anadolu Otoyolu üzerindeki kritik noktalar olan Bolu Dağı Tüneli ve Can Kurtaran geçidinde de trafiğin aksamaması için ekiplerimiz her an teyakkuz halindedir. Değerli arkadaşlar, konuşmamın başında değindiğim üzere projelerimizdeki başarılarda birlik ve beraberlik ruhundan güç alıp birlikte yol aldık. Birlikte mesai harcadık. Şimdi daha çok çalışacağız. Bölünmüş yol ağımızı iki bin yirmi beş yılında otuz bin on sekiz kilometreye, bitümlü sıcak karışım kaplamalı yol, yol uzunluğumuzu ise otuz bin, otuz iki bin iki yüz altmış yedi kilometreye ulaştıracağız. Halkalı Kapıkule Hızlı Tren Projesi'nin ilk etabı olan yüz elli üç kilometre uzunluğundaki Çerkezköy Kapıkule Hızlı Tren hattını iki bin yirmi beş yılı sonunda inşallah hizmete açacağız. Gazipaşa Yat Limanı'nı açacağız. yüz elli yat kapasiteli Aydıncık Yat Limanı'nın altyapı çalışmalarını da tamamlayacağız. İstanbul Havalimanı'na üç paralel pistte aynı anda üç uçağın iniş ve kalkış yapabilmesi imkanını kazandıracağız. Avrupa'da ilk kez uygulanacak eş zamanlı bağımsız üçlü paralel pist operasyonları uygulamasını da on yedi Nisan'da inşallah hizmete alacağız. Değerli çalışma arkadaşlarım, canı gönülden inanıyorum ki iki bin yirmi dört yılında elde ettiğimiz başarıları iki bin yirmi beş yılında daha da ileriye taşıyarak ülkemizin kalkınmasına katkı sağlamaya devam edeceğiz. iki bin yirmi beş yılı ulaşım sektörü için daha da büyük hedefler koyduğumuz bir yıl olacak. Akıllı ulaşım sistemlerine geçiş, sürdürülebilir ulaşımın yaygınlaştırılması, teknolojik gelişmelerin yakından takip ederek sektörümüze entegre edilmesi gibi birçok konuda önemli adımlar atacağız. Cumhurbaşkanımız Sayın Recep Tayyip Erdoğan'ın liderliğinde akıllı, çevreci ve bütünsel kalkınmaya katkı sağlayacak politikalar çerçevesinde yatırım faaliyetlerimizi daha da artıracağız. Bu vesileyle her yıl başında olduğu gibi bu yıl başında da gece gündüz kar kış demeden dağları aşan yollardan tünel ve köprülere, hat boylarından istasyonlara, uçuş kulelerinden pistlere, deniz fenerlerinden limanlara ülkemizin kesintisiz ulaşım ve iletişim hizmetlerini sağlamak için özveriyle çalışan bakanlığımız mensuplarının yeni yılını tebrik ediyor. iki bin yirmi beş yılının tüm insanlık ve aziz milletimiz adına sağlıkla dolu, barışın tüm dünyada egemen olduğu, dostluk, kardeşlik ve dayanışma duygularının güç kazandığı bir yıl olmasını temenni ediyorum. Bugünkü iki bin yirmi dört yılımızı da Bolu Dağı'nda, Bolu Dağı İşletme Merkezimizde, valimizle, Karayolları Genel Müdürümüzle, il başkanımızla ve e, Emniyet Müdürümüz, e, buradaki jandarma komutanımız ve Bolu ilindeki yöneticilerimizle beraber ve en kıymetlisi de elbette karayolcu çalışma arkadaşlarımızla beraber tamamlıyor. iki bin yirmi beş yılına inşallah girmiş oluyoruz. Bu vesileyle tekrar yeni yılı kutluyorum. Hayırlara vesile olsun diyorum. Sizlere Allah'a emanet ediyorum. Kalın sağlıcakla.